Evet arkadaşlar, bugün Kayıtsız kanalına sizlerle birlikteyiz. Şu anda Tekirdağ'dan İstanbul'a gidiyoruz. Burada Mercedes Benz dört yüz canavarla yoldayız.
Efsane arabayla yoldayız. Bakın şöyle. Ledler de eklemişler.
Gençler bu arada beğen butonuna tıklarsanız elli like gelirse linkini atacağız bu arabanın.
Arkadaşlar bununla birlikte bu arabayla da gişelerden geçerken bir sıkıntı oluyor. Mesela şu an onu göstereceğiz size. Güneş de tam doğacak, yani vuracak zamanı bu. Frenleri de çok iyi arabanın. Aa, geçtim. İşte bunun üstüne çıkmanız gerekiyor. Çıkmazsanız olmuyor. Çıkmazsanız araba buradan geçmiyor. Bu sıkıntı var. Şuradaki hasarın hepsini hep gişelerden topladım. Sürekli gişelere çarpacak çarpacak.
Bir de arkadaşlar tabi radyo var. Her sürüme uygun, yani her sürüme uyan bir radyo V iki.
Evet, bir saniye açacağım.
Boğaz Köprüsü.
Şuradan radyo. Radyo oynatıcısına geldiğinizde Türkiye F M açalım mesela. Güncelle dediğinizde güncelliyor hemen.
Daha çok radyo kanalı geliyor güncelleyince.
Türkiye F M. Mesela şuradan Show Radyo açalım. Mesela radyoda şu an bu.
Dediğimiz gibi elli like'a özel hem radyonun linkini vereceğiz, radyo modunun, hem de dört yüz üç modunun.
Hem arabanızı hem cebinizi koruyan kasko. Hesaplı kasko. Siz de uygun fiyatlarla hesaplı kasko yaptırın. Hasar durumunda anlaşmalı özel servislerden yararlanın. Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
Frenleri iyi dediğim gibi.
Herkesin uzmanlığına güvendiği biri vardır. Konu otogaz olunca Shell'e uğrayın.
Güneş yansıttı şu anda.
Uzman ve ayrıcalıklı hizmetin farkını yaşayın. Reklamlar sona erdi. Türkiye'nin Show Radyosunda müzik devam ediyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Oyun Kayıtsız kanalının bir videoda sonuna geldik. Bir dahaki video İstanbul'dan başka şehre gideceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.